Herkese selamlar. Bugün sizlerle Genshin'in dört nokta iki yamasıyla beraber gelmiş olan yeni haritasının bulmacalarına başlayacağız. Bugün ve yarından itibaren zaten bütün dünya görevlerini, gizli görevleri, başarımları vesaire göstermeye çalışacağım. Konumum tam olarak burası, Fontaine şehrinin sağ tarafındaki bu yerdeyim. Buraya geldiğinizde karşınıza bir tane gemi enkazı çıkacak ve bir tane de kapıyla karşılaşacaksınız. Bu kapıyı tabii ki açabilmek için üç adet anahtara ihtiyacınız var. Ben de size bugün anahtarların konumlarını göstereceğim. Lafı çok fazla uzatmadan birinci anahtarımız buradan devam ettiğimizde bakın. Karşı tarafta bir tane deniz kabuğu göreceksiniz. Burayı kazarak içinden çıkan kutuyu araştırıyorsunuz ve ilk anahtarı alıyorsunuz. İkinci bir anahtarımız ise arkamızı döndüğümüzde bakın geminin üstünde bir tane sandık göreceksiniz. Tabii ki kilitli bir sandık. Arka taraftaki haydut grubunu temizledikten sonra onu da alabileceğiz. Ve gördüğünüz üzere diğer bir anahtarı da almış olduk. Sonrasında ise sol taraftan yukarıya doğru devam edin. Yukarıda bakın bir tane kuş yuvası var. Bunu da araştırdığımızda üçüncü anahtarı da alabileceğiz. Hızlı bir şekilde şimdi aşağı indim. Kapıyla etkileşime geçerekten anahtarları verdim ve kapıyı açtım. Sandığın içinden bir adet dal parçası çıktı. Bunu unutmayın. İlerleyen videolarda buna da değineceğiz. O zaman bu kısa rehberimizin de yavaştan sonuna gelelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz like atmayı ve bana destek olabilmek için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.